Tamam. Gel. Tamam, yok bir şey yok. Al bakayım ekmekleri al. Al. Yok yok. Yok. Bir şey yok yok. Al, ekmek vereceğim sana. Al. Allah'ım ya. Tamam, yok bir şey. Sakin ol, sakin ol. Sen bu ekmekleri ye. Felç olmuş bir köpek bulduk derede. Yürüyemiyor hayvan. Biz ekmeğimizi bıraktık bugünlük. Giderken de bırakmıştık yukarıya. Dönüşte de aynı şekilde ekmeği yemiş. Ekmeği. Bunu biz hayvan barınağına bildireceğiz. Ekmeğimizi yiyeceğim, ekmeğimizi hayvana bıraktık, bugün yesin. En azından bugün yetişmezse yarın hayvan barınağından gelip alabilirler bunu. Ye oğlum ekmeğimi. Ekmeğimizi paylaştık. Doğada, derede gezerken felç olmuş bir köpek bulduk. Bunu